Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Sevgili balıklar, 2015 yılının ilişkiler ve aşk alanında özellikle önemli etkilerini Ağustos sonraki dönemde daha fazla alacaksınız. Çünkü Jüpiter 11 Ağustos'tan sonra Başak Burcu'na geçince sizi ilişkiler konusunda daha fazla destekleyecek. Ama yılın ilk yarısında da tabii ki güzel günler var. Özellikle bu yıl Ocağın sonu ve Şubat dönemi Venüs'ün ve Mars'ın sizin burcunuzda ilerliyor olması aşk hayatınızda hareketlendirebilir. Bu süreçte özellikle 31 Ocak, Ocağın son günü, 1-2 Şubat, 10, 11, 12, 14 Şubat sizin için oldukça hareketli görünüyor. Aşk hayatınızda yeni tanışmalar olabilir, süregelen ilişkilerinizde romantizm artabilir. Bu dönemde enerjinizi özellikle bu alanlara daha fazla yöneltebilirsiniz. Ve Mart ayı önemli. Özellikle 5 Mart'ta karşıt burcunuzda meydana gelecek olan dolunay 5 Mart 20 Mart aralığında ilişkileriniz adına önemli kararlar vermenize neden olabilir. Örneğin hızlı bir aşk ve ardından evlilik kararı alabilirsiniz. Veya bir süredir devam eden bir ilişkinizle ilgili bir değişim olabilir. Sizi rahatsız eden ilişkilerde bazı sonlanmalar da olabilir bu dönemde. Veya bir evlilik kararı da alabilirsiniz. Evet, yaz döneminde 8 Mayıs 6 Haziran Venüs'ün Yengeç Burcu'nda ilerliyor olması aşk ve flörtler alanında önemli fırsatlar karşınıza çıkarıyor. Hem de sosyal hayatınız daha canlı olacaktır. Yalnız bir balıksanız bu dönemi lütfen evde geçirmeyin. Mümkün olduğunca davetlere katılın, sosyal faaliyetlere katılın, kalabalıklar arasında yer alın. Çok daha fazla kişiyle tanışabileceksiniz ve bunların arasında özel kişiler de olabilir. Özellikle sizin için yıldızlı günler 12-13 Mayıs, 21 Mayıs, 22 Mayıs, 30 Mayıs, 31 Mayıs ve 1 Haziran sizin için ajandanızda işaretleyebileceğiniz özel günler. Bu günlerde sevdiğiniz kişiye açılabilirsiniz, teklifte bulunabilirsiniz, evlenme teklifi yapabilirsiniz veya evlenebilirsiniz, nişan yapabilirsiniz, düğün yapabilirsiniz. Gerçekten güzel günler olacak. Evet, 11 Ağustos'tan sonra Venüs Jüpiter Başak Burcu'na geçtikten sonra aslında artık daha çok uzun süreli ilişkiler, evlilik gibi konularda Jüpiter sizi destekleyecek ve 2016'nın sonbaharına kadar olan dönemde aslında birçok balık bu dönemde evlenecek. Siz de İdeal eşinizle tanışabilirsiniz ve evlenebilirsiniz. Bunun için özellikle 9 Ekim 9 Kasım aralığında Venüs'ün de Başak'ta yer alması ve Jüpiter'le olumlu açı içerisinde olması değerlendirebileceğiniz günler. Ekim'in son haftası, Kasım'ın başları 1-2 Kasım, 5-6 Kasım rahatlıkla ilişkilerinizle ilgili önemli adımlar atabilirsiniz ve mutlu olabilirsiniz sevgili balıklar. Evet, 2015 yılında iş, kariyer, para durumunuz nasıl olacak? Şanslı günleriniz hangileri? Lütfen ekrandaki linkleri tıklayıp izleyin. Mutlu bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz
Gergin durumlarla karşılaşmanız mümkün. Maddi ilişkili bazı yaptırımlar sizi